Sıradaki örneğimize bakarsak bir evirmeyen yükselteç devresi veya ne devresi olursa olsun benim analizimi hiç değiştirmeyecek. Analizimin birinci aşaması nedir? Uçlardaki gerilimi hesaplamak. Burada dört volt varsa burada da dört volt vardır diyorum. Birinci adımım bu. İkincisi, buradan akım geçişi söz konusu değildir diyorum. Yani buradan bir akım geliyorsa bu akımın tamamı bu yönde akacak demektir. Veya bunu tam tersini de düşünebilirsiniz. Yön seçimi tamamen size ait, sonucu değiştirmeyecektir. Şimdi burada eğer dört volt varsa, şunları silelim. Burada dört volt varsa buradaki akımın mantık olarak bu yöne akması gerekir. Buna I diyelim. Bu I akımın değeri ne olur? altı volttan nereye doğru akıyor? dört volta doğru. Hangi direncin üzerinden geçiyor? dört K'lık direncin üzerinden geçiyor. Yani sıfır virgül beş miliamper. Şimdi bu sıfır virgül beş miliamperin tamamı bu şekilde devam edecek. Öyleyse buranın gerilimi dörttü. Buranın gerilimi de V output. I akımı yani sıfır virgül beş miliamper dört eksi V output bölü ona eşit olacak. Yani dört eksi V output eşittir beş, e, V output eşittir eksi bir volt olarak bulunacak. Bakın burada bir direnç burada yok. Bu örnekte yok. Fakat bu örnek başka bir örnek olsaydı, burada da herhangi bir değerde bir direnç olsaydı da e, buradaki analizimiz hiçbir şeyi değiştirmeyecekti. Çünkü bu dirençten biz akım geçmediğini kabul ettiğimiz için ideal opamp olmasından dolayı bu dirençte hiçbir gerilim düşümü olmayacak. Bu direncin devrede hiçbir etkisi olmayacak demektir. Evet, umarım anlaşıldı. Devam edeceğiz.